Çanakkale'de Türklere karşı savaşmak için gelmiş 16 değişik ülkeden asker vardı. İtilaf devletleri ordusu değişik etnik ve dinsel gruplardan gelen askerlerden oluşuyordu. Bu orduda İskoç, İngiliz, İrlandalı, Fransız, Hint, Kuzey Afrikalı, Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerlerle Rum ve Yahudi gönüllüler bulunmaktaydı. İtilaf ordularının içerisindeki yabancı askerlerin en fazlasını Hintliler, daha sonra Anzaklar oluşturmaktaydı. Savaş için her yolu mübah gören İngiltere ve müttefikleri savaşa götüreceği askerlerin çoğunu kandırmış, kimini zorla askere almış, kimini de kendisine ve ailesine zarar vermekle tehdit etmişti. Hayatlarında hiç görmedikleri, belki de o güne kadar adını bile duymadıkları ve hiçbir gayelerinin olmadığı Çanakkale'de ölümüne savaştırmışlardı. Takvimler 1914 yılının son günlerini gösterdiğinde İngiltere'nin isteği üzerine savaş için hazırlıklara başlanmıştı. Başta Avustralya ve Yeni Zelanda halkının çoğunluğu Müslüman olan Cezayir, Tunus, Senegal ve Hindistan gibi sömürge ülkelerinden toplanan insanlar savaş eğitimi almak üzere Mısır'a götürülmüşlerdi. İngilizler bu ülkelerden topladığı tüm askerleri Mısır'da eğitiyordu. 18 Mart 1915'e gelindiğinde müttefik kuvvetler Çanakkale Boğazı'nda yenilince deniz harekatının yanında karadan da saldırmaya karar verdiler. Bunun gerçekleşmesi için de Mısır'da eğitilen sömürge ülkelerinin askerleri cepheye getirildi. Şimdi bu gelen askerlerin nereden geldiklerini, nasıl geldiklerini inceleyelim. En kalabalık grup Anzaklar demiştik. Hintlilerle beraber. Anzaklar Avustralya ve Yeni Zelanda'dan geldi bu askerler. İngiliz ordusuna katıldı. Kraliçe Victoria dönemi Avustralya, Yeni Zelanda, Güney Afrika ve Kanada'ya dominion statüsünün verildiği bir dönemdi. Yani dominion sömürge yani. Dominion statüsü alan bu devletler dış işlerine bağımsız gibi görünüyorlarsa da sonuçta hala Büyük Britanya'ya bağlıydılar. 1914 yılının Ağustos ayına gelindiğinde Almanya savaş ilan eden İngiltere, savaş ilanından dominyonlarını da haberdar etmiş, bir süre önce dominyon statüsü verilen Avustralya ve Yeni Zelanda'nın savaşa dahil olması çatışmayı tam bir dünya savaşı haline getirmişti. Yani İngilizler bu amansız savaşa kendi askerlerinin yanında dünyanın öbür ucundan Avustralya'dan ve Yeni Zelanda'dan topladığı sömürgedeki insanları da getiriyor, taşıyor.
Birinci Dünya Savaşı sırasında Britanya İmparatorluğu'nun ordusunda savaşan Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerlerden oluşan kolordudur. Anzaklar bunlara denir. Bu kolordunun askerlerine Anzak ismini vermişler. Anzak, yani Türkçe karşılığı Avustralya ve Yeni Zelanda Kolordusu kelimelerin baş harflerinden meydana gelmiş bir kısaltmadır. Birinci Dünya Savaşı'nın başında bu iki ülkeye ait askerlerden kurulan kolordu, bu kısaltılmış ismiyle tarihteki yerini almıştır. Türklere karşı savaştığı ilk cephede başarılı olamadılar. Hatta biliyorsunuz bunların torunları Gelibolu'ya geliyor. Anma etkinlikleri falan yapıyorlar. Boşu boşuna haybeye İngilizler sömürgeleri olan bu insanları savaştırmış. Anzakları diğer sömürge askerlerinden ayıran en önemli özellik İngiliz ordusuna gönüllü katılmaları ve kendilerini İngiliz kraliyetine bağlı hissetmeleriydi. Yani kendilerini onlara yakın görüyorlar. Fakat İngilizler diğer sömürge askerlerine yaptıkları gibi Anzakları da acımasızca kullandı. Savaş sonunda Anzakların İngiliz komutanlara güveni kalmamıştı. İnsanları siperleri defalarca taarruz ettirerek bile bile ölüme göndermişlerdi. Anzaklar Çanakkale'den yenilgiyle ayrılırken içlerine İngilizlere karşı kin tohumları atılmıştı. Osmanlı uçakları düşman mevzilerine bildiri atarak psikolojik harp yapıyordu. Türk uçaklarının attığı bildiride özellikle Hindistan'dan gelen Müslüman kökenli askerler ve Anzaklar hedef alınıyordu. Bildirilerde genel tema olarak İngilizlerin kendi çıkarları uğruna sömürgelerden getirdikleri Müslüman askerleri yine Müslümanların halifeye karşı kullandıkları tezi işleniyordu. Anzaklar için ise on binlerce kilometre ötede kendi ülkeleri güvendeyken bir başkasının çıkarları uğruna niçin bu topraklarda savaşmaya geldikleri, İngilizlerin onları boşu boşuna ölüme gönderdiği tezi işleniyordu. Her iki propaganda da tuttu. Hatta bir yerde okumuştum. Şey diyordu, bir suyun içerisinde iki balık kavga ediyorsa oradan mutlaka uzun bacaklı bir İngiliz geçmiştir diyordu. İngilizler bu siyaseti çok iyi kullanıyor. Gelelim Müslümanlara. Müslümanlar da Cezayir, Tunus, Senegal ve Hindistan'dan getirildi. İngiliz ordusuna 1. Dünya Savaşı boyunca 1.3 milyon Hint askeri katıldı. Bunların da çoğu Müslüman kökenliydi. Bugünkü Pakistan devletinin sınırları içerisinde kalan Pencap ve Bölücistan bölgelerinden gelmişlerdi. İngilizler Çanakkale'de savaşan Hintli Müslüman askerleri başka inanca sahip olanlarla değiştirmek zorunda kaldı. Çünkü Hintli Müslümanlar bir süre sonra karşılarında halife ordusu olduğunu öğrendi.
İnsanlık dışı komplolarıyla İngilizler Cezayir, Tunus ve Senegal, Hindistan'a gelen Müslümanları bize karşı savaştırdı. Parasızlığın, fakirliğin pençesinde olan Müslüman devletlerden kimilerini İstanbul'a halifeyi kurtarmaya gidiyoruz diyerek, kimilerini de Almanlara karşı Osmanlı'ya yardıma gidiyoruz diyerek kandırmışlardı. Ve şöyle demiş alçak İngilizler: sizin de halifeye yardım etmek boynunuzun borcu. İnsanları böyle kandırmışlar. Bu olaydan bir süre sonra Osmanlı askerleri karşılarında savaştıkları düşman askerleri içinde kandırılarak buraya getirilen Müslüman askerlerin de bulunduğunu anladı. Onlara Osmanlı ile savaştıklarını ve kendilerinin de Müslüman olduğunu anlatmanın güzel bir yolunu bulmuşlardı. İşte o saatten sonra olaylar şöyle cereyan etti. Bir sabah Tayyar Paşa yanına çağırdığı sesleri birbirinden güzel 50'ye yakın askerinden en gür sedalarıyla sabah ezanı okumasını istedi. Dört bir taraf ezan sesleriyle yankılanır ve siperler derin bir sessizliğe bürünür. Bu anlamlı mesaj yerini bulur ve karşı siperlerde bir kımırdanma, hareketlenme başlar. Daha sonra karşı siperlerden Osmanlı siperlerine küçük taşlara sarılı kağıtlar atılmaya başlanır. Askerlerimiz bu kağıtları açtıklarında şu yazılarla karşılaşırlar: Bizler Hindistanlı Müslüman askerleriz. İngilizler bize Almanya'ya karşı Osmanlı'nın yanında savaşacağımızı söylediler. Biraz önce ezan sesi duyduk. Siz kimsiniz? Bakın İngiliz oyunu görüyor musunuz? Bu İngilizler böyle. Tarih tekerrürden ibarettir. Bugün hala Müslümanı Müslümanı kırdırıyor bu kefere. Bu içler acısı manzara karşısında Mehmetçik şok olur adeta. Kalleşliğin bu dereceye varacağını hesap etmemektedir. Hemen bu sorunun cevabı yazılır. Burası Osmanlı payitahtının kapısı. Bizler Asakir-i Osmaniyiz. Küçük bir taşa sarılan mesaj düşman siperlerine fırlatılır. Az sonra karşı siperde de bir patırtı kopar. Osmanlı askerlerine bir süre sonra haber gelir ki Müslüman olan ve kiminle savaştığını öğrenen karşı cephedeki askerler isyan etmişler ve İngilizler tarafından geri çekilmişler. Bu olayın ardından İngilizler o güne kadar en ön saflarda piyon gibi kullandıkları yabancı Müslümanları geri hizmete almış, yemekçi, bulaşıkçı, sucu olarak kullanmış. Bu da yetmeyince hiç korkmadan şiddete başvurmuş ve memleketindeki ana babalarına işkence etmekle tehdit etmiştir. Newfoundland alayı. Çanakkale Savaşları sırasında henüz Kanada'ya bağlanmamış bir İngiliz kolonisi olan Newfoundland 1076 askerle İngiliz ordusuna katıldı. Bakın bir taraf Kanada, bir taraf Avustralya, bir taraf Cezayir, Senegal. Düşünün.
İngiltere ve İskoçya'da eğitime tabi tutulan askerler Mısır'da kısa bir süre kaldıktan sonra İngiliz ordusuyla birlikte Eylül 1915'te Çanakkale kıyılarına çıktılar. Savunma hattında görevlendirilen askerler yaklaşık 4 ay sonra İngilizlerle birlikte 9 Ocak 1916'da geri çekildiler. Newfoundland alayı askerleri Çanakkale Savaşı'nda 30 civarında kayıp verdi. 10 asker de hastalıktan hayatını kaybetti. Çanakkale'den ayrıldıktan sonra Avrupa'ya Almanlara karşı savaşan Newfoundland alayına 1. Dünya Savaşı'nda gösterdiği kahramanlık nedeniyle Royal unvanı verildi. Ve bu alay, daha doğrusu bu eyalet Kanada'ya 10. eyalet olarak katılmış. Evet, gördüğünüz gibi 7 düvele meydan okumuşuz. Burada güzel bir şiir var merhum şairimizin. Diyor ki: Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklim cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta ona dözüldür bu rezil istila. Mevlam tüm şehitlerimizin makamını âli eylesin. Bizlere de ceddimize layık evlatlar olmayı lütfetsin.